Dalgalarla ilgili temel kavramları verdikten sonra bu temel kavramların pekişmesi amacıyla e, birlikte soru çözümüne başlayalım. Periyodik bir dalga üreticisi dakikada yüz seksen dalga üretmektedir. Bu kaynağın frekansı kaç saniye üzeri eksi birdir? Şimdi frekans benim için bir saniyede oluşan dalga sayısıydı. Frekans sıklık demek ki Türkçe anlam olarak. Ben bir saniyede oluşan dalga sayısını bulursam frekansı bulmuş olurum. Bana dakikada yüz seksen dalga üret, ürettiğini söylemiş. Peki ben şunu biliyorum. Bir dakika, bir dakika altmış saniyeydi. altmış saniyede yüz seksen dalga üretiyorsa bir saniyede kaç dalga üretir diye bir bağlantı kuracağım. İçler dışlar çarpımı yaparsam altmış x eşittir yüz seksen. Her iki tarafı altmışa bölersem x'i bu üç bulurum. Burada benim bulduğum üç frekansım olur. Demek ki bu dalga kaynağım bir saniyede üç dalga üretiyormuş diyeceğiz. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Periyodu dört saniye olan dalganın frekansı kaç saniye üzeri eksi birdir? Bana periyodunu vermiş. Ben periyodu T harfiyle gösteriyordum. dört saniye olarak vermiş. Frekansını soruyor. Periyotla frekans arasında bir matematiksel bir bağlantı vardı ve bunlar birbirinin tersiydi. Çünkü periyot bir tam dalganın oluşması için geçen süre iken frekans bir saniyede oluşan dalga sayısıydı. O halde periyotla frekans arasındaki matematiksel bağlantı T çarpı F eşittir bir ise benim için F bir bölü T'ye eşittir. bir bölü dörtten cevabı sıfır virgül yirmi beş olarak buluruz diyeceğiz. X Y düzleminde yayılan bir sinüs dalgası şekildeki gibidir. Buna göre A. Dalgaların genliği kaç santimdir? B. Dalganın boyu kaç santimdir? Şimdi daha önceki videomda, yani bundan önceki videomda genlik, genişlik ve dalga boyunu nereleri olduğunu şekil üzerine göstermiş idik. Şimdi onları biraz hatırlayalım. Dalganın genliği denge konumundan maksimum uzaklık idi. Yani şu ile gösterdiğim, yani kırmızıyla taradığım bölge benim için genlik idi. Ve bu genlik denge konumu, denge konumu ise şu an çizdiğim eksen, denge konumundan maksimum uzaklık, o da burası olduğu için benim için genlik dört santimdir diyeceğim.
Dalganın dalga boyu kaç santimdir? Dalga boyu iki dalga tepesi veya iki dalga çukuru arasındaki mesafeydi. Benim için burada iki tane dalga tepesini göstermiş. Yani tam şu an taradığım bölge benim için dalga boyu idi. Şimdi şekle bakarsanız dalga üç santimden başlamış, on beş santimde son bulmuş. Yani on beş eksi üçten on iki santimdir diyeceğiz. Saniyede iki titreşim yapan bir kaynaktan çıkan dalgaların iki komşu tepe arası on santim olarak ölçülüyor. Dalganın yayılma hızı kaç santim bölü saniyedir? Saniyede iki titreşim yapıyorsa bana buradan frekans, frekansımdan bahsediyor. Demek ki benim frekansım iki saniye üzeri eksi birmiş. Ve demiş ki iki komşu tepe arası on santim olarak ölçülüyormuş. Şimdi şöyle çizelim isterseniz. bir, iki. Şu benim dalgam olsun. İki komşu tepe arası dediği şey şunlar tepe. Bu ikisi arasındaki mesafe ne kadarmış şurası? on santim. Peki benim için iki tepe ya da iki çukur arası mesafe, ben bunu dalga boyu ile ifade ediyorsam demek ki benim burada dalga boyum on santim. Frekansımı biliyorum. E, dalga boyumu biliyorsam hızımı bulurum. V eşittir lambda çarpı F'ten on çarpı ikiden yirmi C M bölü S olarak bulmuş olurum. Bir dalga kaynağı periyodik olarak her yarım dakikada yüz yirmi dalga üretiyor. Üretilen dalgaların ar-, arka arkaya gelen dalga çukurları arası uzaklık yirmi santim olduğuna göre dalganın yayılma hızı kaç santim bölü saniyedir? Önce isterseniz, e, şundan bir başlayalım. Yarım dakikada yüz yirmi dalga üretiyormuş. Şimdi bir dakika altmış saniye ise yarım dakika otuz saniyedir. otuz saniyede yüz yirmi dalga üretiyormuş. Ben bir saniyede ürettiği dalga sayısını bulursam neyi bulmuş olurum? Frekansımı bulmuş olurum. Ne yaparım? İçler dışlar çarpımı yapalım. otuz çarpı x eşittir yüz yirmiden x eşittir yüz yirmi bölü otuzdan dört saniye üzeri eksi bir bulurum. Burada benim x dediğim şey frekansım. Çünkü bir saniyede ürettiğim dalga sayısı. Bana ard arda gelen dalga çukurları arası uzaklık. Şimdi o zaman şöyle bir periyodik bir dalgamızı çizelim.
Ard arda gelen dalga çukur dediği mesafe burası. Yani bana şuradaki mesafeyi yirmi santim olarak vermiş. Peki ben biliyorum ki iki dalga tepesi veya iki dalga çukuru arası mesafem benim için dalga boyu idi. O zaman benim için burada verdiği yirmi santim değeri benim için lambda değerim. Yani dalga boyum. Peki ben frekansımı biliyorsam, dalga boyumu biliyorsam hızımı V eşittir lambda çarpı F formülünden, yani yirmi çarpı dörtten V'yi seksen C M bölü S olarak bulurum. Periyodik dalga, periyodik olarak üretilen dalgalarda ardı ardına beş dalga tepesi arası uzaklık kırk santimmiş. Çizelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Dalga tepesi arası uzaklık kırk santimmiş. Şimdi ben biliyorum ki iki dalga tepesi veya iki dalga çukuru arası mesafeyi ben dalga, dalga boyu diyeceğim. O zaman şurası benim için dalga boyu bir, iki, üç ve dört. Bunların her biri lambda. O zaman dört tane lambdam benim için kırk santimmiş. E benim için lambda kaç oldu? on santim olmuş oldu. Dalganın frekansı, frekansını bir bölü beş saniye üzeri eksi bir vermiş ve bana neyi soruyor? Dalganın hızını soruyor. V eşittir lambda çarpı F formülünden on çarpı bir bölü beş yerine yazarsak iki C M bölü S dalganın hızını bulmuş olurum. Şekilde görülen dalganın dalga boyu kaç santimdir? Bu tarzda sorularla da çok sıkça karşılaşırsınız. Şimdi bana burası benim dalgamın, yani bu şekle göre dalganın bir kesiti burası. Burası şu kırmızı ile çizdiğim nokta A noktası olsun. Şurası A noktası. Şurası da B noktası. Bana A B arası mesafeyi on sekiz santim vermiş. Şimdi benim şuraya da C noktası diyeyim. A ile C arası benim için birer yarım dalga ise o zaman ben buraya lambda bölü iki derim. Şurası da lambda bölü iki ve burası da lambda bölü iki. O zaman benim için A B aralığım üç tane lambda bölü ikiden oluşmuştur ve bu da on sekiz santimmiş. üç lambda bölü iki eşittir on sekiz. üç lambda eşittir on sekiz çarpı iki. üç lambda eşittir otuz altıdan lambda eşittir on iki santim olarak bulurum. Yani cevabım Denizli olmuş olur.
Sizlerle bu videoda dalgalarla ilgili temel kavramlarda karşınıza çıkabilecek en temel, yani test kitabını açtığınızda karşınıza çıkabilecek en temel dalgalarla ilgili soruları çözdük. Bundan sonraki videomda dalgalarla ilgili kavramları eklemeye devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.